Merhaba arkadaşlar, Hanımeli Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Kıbrıs tatlısı yapacağım ve yapılışına geçelim. İlk önce şerbetini hazırlamak için pişirme tenceremize 2 su bardağı şekerimizi ilave ettim ve 2,5 su bardağı da su ilave edeceğim. Ve 5 dakika kaynatmaya bırakalım şerbetimizi. 2,5 su bardağı suyumuzu döktüm. Ve limon suyumuzu, 1-2 damla limon suyumuzu ilave ediyorum. Ocağımızın altını açıyorum. 5 dakika kaynatıyoruz şerbetimizi. Şerbetimiz kaynadı. Ve içerisine bir paket şekerli vanilyayı ilave ediyorum. Ve 4 dakika daha kaynattıktan sonra kapatıyorum ocağının altını. Kekimizi hazırlamak için gerekli malzemelerimiz: 3 adet yumurta, yarım su bardağı şeker, 1 su bardağı dolusu ince kırılmış ceviz, 1 su bardağı galeta unu, 1 su bardağı Hindistan cevizi, 1 su bardağı da sıvı yağ kullanacağım. Ve 3 adet yumurtamızı karıştırma kabımıza dökelim. Şekerimizi ilave edelim. Köpürene kadar çırpalım. Kabımızın içerisine 1 su bardağı sıvı yağını, 1 su bardağı Hindistan cevizini, 1 su bardağı galeta ununu, 1 su bardağı cevizimizi, 1 paket kabartma tozumuzu dökerek karıştıralım. Tabanı yağlanmış fırın tepsimizin içerisine hazırlamış olduğumuz harcımızı dökelim.
160 derecede 30 dakika pişirelim. Ve fırınıma gönderiyorum. Kıbrıs tatlısının muhallebisini hazırlamak için 1 litre sütümüzü tenceremize ilave ettim. Yarım su bardağı şekerimizi ve 1 su bardağı mısır nişastamızı, buğday nişastası da olur, fark etmez, evde hangisi olursa onu kullanalım. Tenceremize ilave ettikten sonra çırpıcı ile karıştıralım. Muhallebimiz koyu kıvam alana kadar sürekli karıştıralım ve ocağımın altını açıyorum. Orta ateşte pişirelim. Muhallebimiz koyu kıvama geldi. Ilıdıktan sonra bir paket krem şantimizi, toz krem şantimizi muhallebimizin içerisine ilave edeceğim. Ve ocağımın altını kapatıyorum. Kekimizi fırından çıkarttım. Kekimiz ılık, şerbetimiz soğuk olacak ve biraz ılımasını bekleyeceğim kekimizin. Kekimiz ılık hale geldi ve soğuk şerbetimizi üzerine gezdirelim. Şerbetini çekene kadar bekleyelim. Muhallebimiz ılıkken içerisine bir paket toz krem şantimizi dökelim ve çırpıcı veya mikser ile karıştıralım. Tatlımız şerbetini çekmiştir ve üzerine hazırlamış olduğumuz muhallebiyi dökelim.
Ve her tarafına eşit şekilde sürelim. Kıbrıs tatlımızın muhallebisini eşit şekilde sürdüm ve üzerine Hindistan cevizi serpiştirdim. 3 saat dolapta dinlendirdikten sonra sunumunu hazırlayacağım.